Avengers Endgame olaylarının ardından Doktor Stephen Strange, çoklu evrenin kapılarının açılmasıyla birlikte yeni tehditlerle yüzleşir. Yanında genç kahraman America Chavez, eski dostu Wong ve akıl almaz güçlere ulaşan Wanda Maximoff vardır. Bu kez Strange, sadece dünyayı değil, sayısız evrenin dengesini korumak zorundadır. Yolculuk sırasında farklı gerçekliklere girer, alternatif karakterlerle karşılaşır ve kendi içindeki karanlık tarafla yüzleşir. Başroller Benedict Cumberbatch, Elizabeth Olsen, Benedict Wong, Xochitl Gomez, Chiwetel Ejiofor, Rachel McAdams. Wanda, çocuklarını kaybetmenin acısıyla karanlık büyü kitabı Darkhold'a teslim olur ve çoklu evreni tehdit eden ana düşman haline gelir. Strange, farklı evrenlerde kendi alternatif versiyonlarıyla karşılaşır. Bunlardan bazıları yozlaşmış ve karanlık niyetler taşır. Wanda, sonunda yaptığı yıkımın farkına vararak Darkhold'u yok eder ve kendini feda eder gibi görünür. Strange, çoklu evrende hala daha büyük tehditlerin olduğunu keşfeder ve hikaye devam filmleri için açık kapı bırakır.